Sevgili seyirciler, bir peki ama neden iyi aman içinle daha karşınızdayız. Bugünkü sorumuz kanımız kırmızıyken damarlarımız niçin mavi? Gelin Sheraton Ataköy'deki misafirlerimize sorumuzu soralım. Kanımız kırmızıyken damarlarımız niçin mavidir?
Kanın kırmızı olmasından dolayı mıdır? Mesela damarın içinde kan yok iken acaba başka bir renk oluyor mu damar?
Valla birincisi Allah öyle yaratmış, ikincisi de mavi candır, gerisi heyecandır diyor. <laughs>
Zaten kimse doğru cevabı bilemiyor, merak etmeyin, rahat olun.
Siz bana doğru cevap söyleyin o zaman. Kan dolaşımı olduğu için.
Damarlar neden mavi? Harbiden ya neden mavi?
Tenimiz beyaz, o yüzden mavi dışı o şekil gözüküyor.
Birkaç yerde daha bu soruyu duymuştum. Oksijenle birleştiği zaman yeşil olan kan kırmızıya dönüşüyor diye.
Dondum kaldım neden? Çünkü hiçbir bilgim yok şimdi. <laughs> Sallamak da istemiyorum daha doğrusu. O bana atıyor pası, ben ona atıyorum. Bakalım ortada birleşeceğiz. <laughs>
Pis kan dolaştığı için temiz kanda hemoglobin bulunup pis kanda hemoglobin bulunmadığı için mavi olabilir.
Daha önce düşünmüş müydünüz bunu?
Yok. Hani sertlik açısından sağa sola gitmemesi hani bir hortum anlamını mı taşıyor?
Kanımız kırmızıyken damarlarımız niçin mavidir? Kesin siz doğru cevabı biliyorsunuz.
Ben bilmiyorum, öyle şey fantastik sorulara cevap veremiyorum. Ne bileyim ben, kanımız kırmızı damarlarımız niye? Bilemiyorum. Vardı bir tıbbi açıklaması yani.
Kanımız kırmızıyken damarlarımız niçin mavidir? Neymiş cevabı efendim?
Okuyamadım ki.
Damarlarda bulunan oksijenden ötürü.
Doğru cevap.
Hiç düşündünüz mü? Kanımız kırmızı görünürken damarlarımız neden mavi görünür? Kana kırmızı rengini veren hemoglobin, insan bedenini oluşturan sayısız molekülden sadece biri. Görevi ise hayati. Vücudun her bir hücresini o yaşatıyor. Damarlarımızın çeperleri ve kan hücreleri renksiz olduklarından kanın rengini veya rengin tonunu içinde oksijen olup olmaması tayin eder. Damarlarımızın mavi renkte görünmesi ise vücudumuza gelen ışığın bir kısmının derimizde emilmesi ve bir kısmının da yansıtılması ile ilgili. Düşünsenize, eğer damarlarımız da tıpkı kanımız gibi kırmızı olsaydı yine kırmızı gözüken etimizin içinde cerrahların işi ne kadar zorlaşırdı.